Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müsned-i Şihâb okuyorduk. yüz elli dokuzuncu hadis. Diyorlar ki, ya Resulallah, ma tera fi'ş-şi'r? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnnel mu'mine le yucahidu biseyfihi ve lisanihi vellezî nefsi biyedihi lekeennema yandahunehum bin-nebl. Ey Allah'ın Resulü, şiir hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorulunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Mümin kılıcıyla ve diliyle Allah yolunda mücadele eder, cihad eder. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki şiir sanki sağanak sağanak ok atmak gibidir. Şiir konusunda bunun dışında söz de duyuyoruz aleyhissalatü vesselam'dan. Sanki bir insanın karnına şiir doldurması, pislik doldurması gibidir gibi onu nehyeden, yasaklayan şiir tarifleri. Evet, fakat şiirin bu iki ayrı tanımından demek aleyhissalatü vesselam Efendimizin kabul ettiği ama reddettiği şiir cinslerinin olduğunu kendiliğinden anlıyoruz. Hatta Kur'an-ı Kerim, şairler anlamına Şuara suresi bize bu konuda şöyle bir bilgi veriyor. Ve şuara yettebi'uhumul gâvûn. Şairlere gelince onlar da ancak kendilerine sapıkların uyduğu insanlardır. Cahiliye döneminde şairlerin her birinin toplumu şuurlandırma göreviyle görevli olduğuna inanılır ve onları bu göreve bir cinnin atadığına kanaat edilirdi. Yani her şairin bir cinni vardı, onlara göre o cin ona vahyeder, söz söyler ya ilham eder, o şair de onları allayıp pullayıp süsleyerek topluma aktarır, toplumun şekillenmesi, bilinçlenmesi ya da hayatı kabullenmesi ve reddetmesi adına kurallar koyardı.
İşte onların anladığı anlamda şairlere gelince onlara ancak sapıklar uyar diyor. İğva edilen, yoldan çıkarılan insanlar ancak onların peşinde gider diyordu. Şuara suresi iki yüz yirmi dördüncü ayet. iki yüz yirmi beş ve yirmi altıyı birlikte okuyalım. Elem tera ennehum fi kulli vadin yehimun ve ennehum yekulun ma la yef'alun. Baksanıza diyor Allahu Teala, görmüyor musunuz? Onlar her bir vadide başıboş dolaşıyorlar. Yani hayatın her bir bölümünde sorumsuz, anlamsız, sorunsuz, ilgisiz ve bilgisiz söz söylüyorlar. Evlenmede, boşanmada, sevgide, aşkta, kazanmada, harcamada, şecaatta, kahramanlıkta veya cimrilik ya da cömertlikte neler ve neler söylüyorlar ama onların gerçekten çok büyük bir özelliği, unutulmaması gereken bir özelliği de gerçekte yapmadıkları şeyleri söylemeleri ya da yapılmayacak, yapılmaması gereken şeyleri söylemeleridir. Ve ennehum yekulun ma la yefalun. Yapmadıklarını, yapılmayanları, olmayanları, olamayacak şeyleri söylüyorlar. Peki bütün şairler öyle mi? Öyle değil. İllellezine amenu ve amilu's salihat. Ama eğer iman edip imanın gereği salih amel, imanın gereği ameller işlemeye çalışanlar varsa onlar hariç, bir de ve zekerullâhe ketîran, Allah'ı hep gündemde tutmaya çalışan, hep gündemini Allah ile, onun rububiyet ve uluhiyetiyle belirlemeye çalışanlar var ya, onlar hariç. Çünkü وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا. Bu tür insanlar haksızlığa uğratıldıklarında kendilerini savunurlar. Savunmaları gerekir. Ellerine kılıç alıp savunamayacaklarsa, konum onu gerektirmiyorsa dilleriyle savunurlar. Ve sey'alemul lezîne zalemu. E sonunda zalimler elbette bilecekler ki eyye munqalebin yenkalibun. Acaba hangi bir akıbet kendilerini bekliyor? Yakında bunu anlayacaklar. Başlarına ne gelecek? Yakında bunu bilecekler. Buna göre şiir, eğer iman ve salih amel gereği inanan kişinin, salih amel işleyen kişinin, Allah'ı gündemde tutan kişinin sözü olarak şiirse olsun ve güzel oluyor. Yani Hasan bin Sabit Hazretlerini Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin desteklediğini biliyoruz. Ama onun dışındaysa, ne dediğini bilmezse, kendisi bir vadiye dalmış, kendince kendinden geçmiş, ne yaptığının farkında değilse, o tür şiirlerin batıl olduğunu biliyoruz.
Bu hadiste de aleyhissalatü vesselam bir mümin hem kılıcıyla, hem diliyle, hem eliyle, hem diliyle Allah yolunda cihad eder, mücadele eder, savaşır, uğraşır, didinir, çarpışır, canını ortaya koyar. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, şiir sanki sağanak sağanak ok atmak gibidir buyurur. Zaten şu eline yay alıp ona oku sürüp de atan insanların karşıya giden okları, düşmana varan okları düşmanın kalbine de girebilir girmeye, ama o kalbin ölmesi, o kalp sahibinin ölmesini sağlar ancak. Fakat şiir kalbi diriltmek içindir. Karşıdakini canlandırmak içindir. Ona can vermek içindir. Yani o eski küfrünün, şirkinin, isyanının bitmesi için olan şiirler vardır. Ama tam tersine müminlerin imanlarını yok etmeye, İslamlarını ortadan kaldırmaya, edep ve haya duygularını yok etmeye çalışan şiirler de vardır ki onlar elbette yasak olanlardır. yüz altmış. İnnel mü'mine yu'ceru fi nefakatihi külliha illa şey'en cealehu fi't-turabi evil bina. Bir mümin toprağa veya binaya yaptığı masraf dışında İslam'a uygun her türlü harcamasından dolayı sevap kazanır. Öyle diyor aleyhissalatü vesselam. E şimdi yani siz, peki ama evim olmasın mı? Ben evsiz barksız ne hale gelmişim? Bunu peygamberim bilmeden mi söylemiş? Ona öğretsem sözünden vazgeçer mi filan diyecek misiniz? Aman ben sebep olmayayım. Senin isyanına ya da peygambere karşı gelme duyguna ben ön ayak olmayayım. Evet, ev bir ihtiyaçtır. Ama hangisine, ama hangi şekline, ama ne tür, ama nasıl olanla ev denir, onu insanlar düşünmüyorlar. Şöyle, başımı sokacak kadar bir yer diyor adam. Sonra metrekaresini öğreniyorsunuz. Adam gerçekten koca kafalı çıkıyor. Yani başı sığmıyor az bir yerlere. Peki söyleyin, insanlar inde, mağarada, çadırda, ormanda, çölün ortasında, bir dağ yamacında veya herhangi böyle bir yol kenarında kalmamışlarsa, aileleri, çocukları, karı ve kocalarıyla, bütün eşyalarıyla sokağa atılmamışlarsa, yani sokakta gecelemek zorunluluğu yoksa, evleri var anlamına gelmez mi? Seni götüreceği, misafir edeceği, yemek yiyeceği ya da misafirine ikram edeceği bir imkan bulmuşsa insanlar. Öyle ama, peki yani itirazın neye?
Yeni kendisine takdim edilen eşyaları sergileme salonları bulamamış adam. Eyvah! Bak işte burada haklısın gibi geldi bana. Tamam, onun için ev yaptıracaksan o senin sorunun. Çünkü köşen ve bucağın için, giriş ve çıkışın için, elbiselerin ve askıların için, mutfağın ve eşyaların için, yemek salonun ya da odaların için sen yeni yeni eşyalar belirlenmiş de onları belirleyenlerin mahkumu olarak sen onları sergileme salonları ayarlayacakmışsın. Tamam. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu veçhe insanlık tarihinin en şereflisinin damadıdır. Onunla damatlık konusunda yarışacak kim var? Ancak Osman Efendimiz. Çünkü o iki damat. Söyleyin, bir kişi evlenince ondan daha önemli biriyle evlenemeyeceğine göre Hazreti Fatıma annemizin bakın evine, birkaç deri parçası ve gerisi yumuşacık kum imiş, bir ekmek kabı, bir su kabı, hepsi o kadar. Anlatılanlar bunlar. Ben o gün yaşamadım ama o gün yaşayanlardan nakledilenleri söylüyorum. Söyleyin, söyleyin, ne anlama geliyor onun evi? Öyle bir eve razı olsanız kimin evi olmaz ki? Hatta öyle bir ev vebal değilmiş de ama sevap da değilmiş. Onun dışında İslam dini Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanıyla ev konusunda, toprak ve bina konusunda masraf yapmayı tasvip etmemiştir. Yani caiz olan, zaruri olan bir miktar için hadi neyse yapın bakalım ama uğraşmayın demiştir. Bunun özünü anlamak için Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına dönüyoruz. Bu sözü söyleyenin uygulamasına bakıyoruz. Biliyorsunuz, bir Müslüman, Müslüman kalmaya devam edecekse ezansız, imamsız, namazsız, Kur'ansız ve de mescitsiz olmayacaktır. Razı olmaz bir Müslüman. Yani atı, arabası elinden alınsa şayet ama Müslümanlığı yine sürer. Koyunları, davar ve sığırları kaybolsa ama yine Müslümanlığını sürdürür.
Ama onun mescidi olmalıdır. Evi çadıra çıksa ya da bir kenarda şöyle kendine sığınacak bir yer bulsa yine Müslümanca yaşamaya devam eder. Ama mescid olmadan, ama ezan olmadan, ama namaz ve Kur'an olmadan olur mu dersiniz? İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'ye hicretinden sonra ilk iş olarak bu ihtiyacı karşılıyordu bütün Müslümanlar adına. Gerçi Medine'ye gelmeden de Kuba'da bir benzeri yapılmıştı. Kuba Mescidi. Medine Mescidi yapılırken sahabeden birileri, Ya Resulallah, şöyle biraz muhkem olsa, biraz dayanıklı, biraz daha sağlam olsa deyince, o kadar vaktimiz yok diyen Peygamberimiz, hurma dallarıyla kapattığı bir mescitte namaz kıldırıyordu. Yağmur yağınca zemin çamur oluyor ve sahabe orada Allah'a kul oluyordu. Demek ki bir ev düşünün, bir yuva düşünün, bir mescit düşünün, kişiye kulluk imkanı sağlıyorsa güzeldir ve dahasının aranması gerekmeyecektir. yüz altmış bir. İnnel mes'elete la tahillu illa li fakrin mutqi'in ev gurmin mufti'. İnsanı yere seren bir fakirlik veya insanı altında ezen bir borç hali olmadıkça dilenmek helal olmaz. Allah o hale düşürmesin diye başlayalım. Evet, gerçekten hiçbir Müslümanın dilenme konumunda olmasını istemeyiz. Ama ne zaman dilenmeye izin varmış, ya insanı yere seren bir fakirlik ya da insanı altında ezen bir borç olacakmış. Tamam, buldum. Borçsa o bizim zaten arkadaşımız dercesine hemen sözün o bölümüne sarılmayın. Aleyhissalatü vesselam'dır bu sözü söyleyen. Bakın onun hayatına, acaba ne zaman nasıl borçlanmış, haberiniz var mı? Açlıktan doymak için zaruri, hayatın onsuz olmaz gıdasını almak manasına çaresiz, ancak arpa almak manasına işte öylece borçlanmış bir peygamberin sözüdür bu. Değilse köşe dönmek, veya zengin olmak ya da yeniden mal mülk sahibi olmak ya da dünyada saltanat sahibi olmak için insanlar borçlanıyorlar ve de madem ki borç kişinin dilenmesine izin anlamına, onun helal olması anlamına geliyormuş, tamam biraz da dilencilik yapsak diyorlarsa ben onun caiz olduğunu hiç anlayamadım. Ama dilenmek denilince siz köşe başında ayakta, perişan ve pejmürde bir kıyafetle ne dediği belli olmaz ama bir şeyler istediği halinden ve ahvalinden anlaşılır insanlar düşünmeyin sadece. Hatta yeryüzünün değişik bölgelerinde farklı dilenme modelleri görmüşüm. Hatta eline bir çalgı aleti alıp dilenenlerden, kendi kendisine envai türlü çeşit numara çekip de para isteyenlere varıncaya kadar herkes bir tür dilenme icat etmiştir yeryüzünde. Ama bütün bunlardan ayrı, özel, enteresan, yeni model bir dilencilik seziyorum sanki toplumda. Kapitalist ve emperyalist bir dilencilik. Adına galiba reklam diyorlar. İsterseniz, haydi bu gözle, bu kulakla, bu kafayla dinleyin o reklamları, öyle seyredin. Sakın ha, bakın benim çok paraya ihtiyacım var ama lütfen paranızı benim kasaya, ama her şeye rağmen sizi nasıl kandırabileceğimi bilmiyorum. Ben düşündüm, bu kadarını becerebildim. Lütfen paralarınız benim kasaya. Ama komşulara neden gidiyorsunuz? En iyisi bende. Daha iyisini düşünmeyin. Bakın tam size göre. Her şeye rağmen fakat benden daha iyisi olmaz. Gelin paranızı bana verin ama çünkü benim ihtiyacım var gibi sözler veya yazılarla dilencilikten başka bir şey mi yapılıyor dersiniz? Hala kendilerinin en iyi, en güzel olduğunu söylemeseler bile ve fakat bak gel bana, bana sormadan, bana danışmadan, bana uğramadan karar verme dercesine yalvarıp yakaranlar hem de böyle dilenciliğin modern biçimini icra etmiyorlar mı? Ya da bana öyle geliyor. Eğer insanlar evlenmek için borçlanmışlarsa, eğer insanlar namus ve iffetlerini kurtarmak ve korumak için borçlanmışlarsa, eğer insanlar dinlerini muhafaza altına alabilmek için borçlanmışlarsa ve eğer insanlar canlarını korumak için borçlanmışlarsa, Üçünü tekrar ediyorum. Can, namus ve de dinlerini korumak adına borçlanmak zorunda kalmışlarsa, işte bu insanlar o borcu ödemek, ödeyebilmek için ancak dilenmek zorunda, yani çaresiz ona buna el açıp etmeyin, eylemeyin, durumun bundan ibaret, hadi biraz para verin, imkan verin de benim dinim, namusum ve canım kurtulsun diyeceklerse haydi desinler. Ama onun dışında asla. Ekmek buldum ama yağ yok, et yok ama onun yanında meyveler yok, hem de yazın kış meyveleri, kışın yaz meyveleri yok dercesine ben her mevsim hep aynı elbiseyi giyemem. Ben yazlığım, benim kışlığım, benim plaj kıyafetim, benim dağ kıyafetim olmalı dercesine insanlar dileniyorlarsa, Allah korusun kıyamet gününde yüzlerinin derisi soyulmuş olarak haşrolunacaklar. Allah korusun. yüz altmış iki. İnnel musalli le yakra'u babel melik ve innehu men yudim qar'al babi yuşiku en yuftaha leh. Namaz kılan bir kimse, yani hadisteki tabiriyle musalli, mülkün sahibinin kapısını çalmış olur. Nitekim kim ısrarla kapıyı çalarsa kapının ona açılması yakındır. Allahu Ekber. Ben anladıklarımı sesli düşüneyim. Siz üzerinde durun. Namaz kılan kişi, yani sen ve ben. Haydi oturduk, beraber konuşuyoruz. Sen dinliyorsun, şimdi söz bende gibi. Sen söyle, ben duyar gibiyim. Namaz kılan kişi elbette Allah'ın huzurundadır. Zaten onun için kılınıyorsa namazdır. Allah'a arz ediliyorsa o yapılan hareketlere namaz diyeceğiz. Değilse gösteriştir, saçmalıktır, sadece harekettir, bir beden eğitimidir. Namazsız eğitilen bedenden hayır gelmeyeceğine göre boştur ve lüzumsuzluktur. Onları geçiyoruz. Namaz kılacaksınız. Nedenmiş? Allah dedi diye. Ama ne zamanmış? Allah'ın dediğinde. Ama nasılmış? Allah'ın istediği gibi, yani peygamber örnekliğinde. Bütün bunlar mülkün sahibi Allahu Teala'nın rububiyet ve uluhiyetine baştan gönül vermek, onu kabul etmek, onun huzuruna gitmek anlamına gelmez mi? O dedi diye, onun istediği gibi ona layık ve ona arz edilmek üzere bir namaz, elbette mülkün sahibi Allahu Teala'nın kapısını çalmak anlamına gelmez mi?
Onun huzurundasınız. Onun istediği gibi geldiniz. Abdest aldınız. Hani şu günlük daha çok kullandığınız bedeninizin organlarını bir bir yıkadınız. Onların kirlenen bölümlerini temizlediniz. Öyle öğrendiniz peygamberinizden, elinizi güzelce yıkadıktan sonra. Hem de dirseklere kadar demişti Allahu Teala. Peygamberiniz yüzünüzü de güzelce yıkamanızı öğretmişti. Tıpkı Allah'ın dediği gibi. Sonra başınızı meshettiniz. Ayaklarınızı da yıkadınız. Allah'ın huzurundasınız. Evet, onun dediği gibi şöyle kılık kıyafetinizi değiştirdiniz, düzelttiniz. Ört dediği yerleri örterek onun istediği gibi bir kıyafete büründünüz. Çırılçıplak çıkılmazdı huzuruna. Öyle onun dediği gibi olacaktınız. Döndünüz onun dön dediği yere. Sanki yeryüzünde onun evi olarak, onun eli olarak onunla selamlaşmak manasına dünyanın neresinde olursanız olun Kabe'ye doğru döndünüz. Hacer-i Esved'le selamlaşmak manasına sanki kaldırdınız ellerinizi. Onun huzurundasınız. Sen en büyüksün dediniz. Niyetiniz ona kulluk. Sadece o dedi diye, Allah dedi diye, Allahu Teala'nın istediği gibi peygamber örnekliğinde onun huzuruna geldiniz. Dediniz Allahu Ekber. Sonra dediniz ki hamdolsun Allah'ım sana. Sen en büyüksün Allah'ım. Dahası olmaz. Cezası en büyük ama mükafatı en büyük sensin. Rahmeti en büyük, merhameti en büyük sensin. Azabı ve ikabı en büyük sensin. Ama bu dinin sahibisin. Yarın ahirette hesaba çekeceksin. Rahman ve Rahimsin. Sana kul köle oluruz ama senin yardımına muhtacız dediniz. Onun kapısını çalmadınız mı? Huzurunda iki büklüm olurum ya Rabbi. Ben senin huzurunda bel bükerim, ukalalık etmem, dediğini dinlerim dediniz. Sonra kendinizi yerde buldunuz. Hiçbir değeriniz, hiçbir kıymetiniz, hiçbir gücünüz, hiçbir kuvvetiniz yok. Bunu böyle bildiniz. Allah'a bunu arz ettiniz. Yerle bir oldunuz. Onun dediği gibi olmaya hazır oldunuz. Onu azim bildiniz, azamet sahibi bildiniz ve kapısını çaldığınız mülkün sahibi Allah elbette o kapıyı size açacaktır. Hatta isterseniz elli sekizinci sureye bir bakın. Surenin adı Mücadele. Ashabtan Evs bin Sabit, İslam'dan önce yaşanan bir adet üzere karısına artık sen bana anam gibisin demişti. Karısı Kavle Hazretleri buna bir çözüm, bir çare olsun diye derdini Allah'a peygamberin huzurunda arz ediyordu. Gidiyordu peygamberimize, çare ya Resulallah, Allah'tan bir çare ya Resulallah diyordu.
Henüz bir çözüm göndermemişti Allah. Çünkü o adete göre kadın ne boşanmış sayılıyor, serbest bırakılıyor, ne evli kabul ediliyor, kocası ona sahip oluyordu. Ama kadın ısrarla ve tekrarla Allah'ın huzurunda peygambere durumunu arz ediyordu. Sonunda Allah bu sureyi gönderdi, bir çözüm, bir çare olarak. Kapının açılması sözünden hatırladım. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün Medine sokaklarında bu kadınla karşılaşır. Yanında arkadaşları vardır. Kadın bir arzının, bir derdinin olduğunu haber verince onlara der ki, az ileride bekleyin. Beklerler. Konuşma biraz uzar. Kadının derdini dinler, ilgilenir. Sonunda arkadaşlarının yanına varan Ömer Efendimiz'e biraz uzun olduğunu, yani bu kadar çok meşgul olmasının anlamının ne olduğunu sorunca onlar, siz ne diyorsunuz der. Yedi kat semanın üstünde, arşın üstünde Allah'ın dinlediği bir kadın o. Kıyamet sabahına kadar konuşsaydı yine dinlerdim der. Yani arşın kapısının açıldığı bir kadın. Peki namazda öyle mi? Evet, aleyhissalatü vesselam öyle diyor. Namaz Allah'ın istediği gibi kılınınca mülkün sahibi Allahu Teala'nın kapısı çalınmış olur. Böylece ısrarla kapı çalanlara o kapı, o rahmet ve merhamet kapısı açılır elbette. yüz altmış üç. İnnel me'unete te'til abde minallahi ala kaderil me'une ve inne sabra ye'til abde ala kaderil musibe. Allahu Teala'dan bir kula yardım, o kulun yardıma ihtiyacı kadar gelir. Rızık da öyle. Sabra gelince o da musibetin derecesine göre gönderilir. Allahu Ekber. Ne kadar enteresan. Yani Allahu Teala yardıma ihtiyacı olan kuluna ihtiyacı olduğu kadar, rızka ihtiyacı olan kuluna ihtiyacı olduğu kadar, sabra ihtiyacı olan kuluna da sabra ihtiyacı kadar sabır gönderecek, diğerlerini de ona göre verecektir. İyi ama benim rızka daha çok ihtiyacım var, bana Allah az gönderdi diyenlere ne demeli? Tabi ölçü sen olunca az mı çok mu sen beyan edeceksin. Ama Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz ki ölçü Allah'ın ölçüsüdür ve Allah kendi ölçtüğüne göre yeterince gönderecektir. Benim oğluma, oğlumun oğlunun oğluna, kızımın gelinin, damadının, eşinin, akrabaların tümünün hepsinin akrabalarına ama bize şu kadar daha lazımdı diyenler, o zaman siz bu gereklilik anlayışını nerede bulduysanız ihtiyacınızı da oradan temin edin diyoruz. Başka çaremiz yok ki. Olmaz ki öyle şey. Çünkü Allahu Teala kula ihtiyacı kadar rızık verecektir ya da kulluğa yeterli miktarda.
İbn-i Mace'den öğreniyorduk. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz model insan, gerçek mümin, böyle kendisine gıpta ile bakılacak, imrenecek konumda bir mümini tarif ederken, onun rızkı yeterince diyordu. Yani rızkın yeterince oluşu. Aslında herkese elbette yeterince rızık veriliyor, hiç kimseye eksik verilmiyor ama bunun anlamı nedir diye düşünürken, şerhlere ve diğer ayet ve hadislere bakınca şöyle bir anlam çıktı karşıma. Yani gerçek mümin, kendisine tahsis edilen rızıkla ibadet edebileceğinin bilincindedir. Allah o kadar vermişse kendisini o kadardan sorumlu tutuyor. Yani ancak haftada bir kişiye bir yemek ikram edecek kadar fazlalık vermişse bir kişiye ikram eder. Olsa da binlercesine versem der ama olmayınca kahrolmaz. Ama Allah on kişiyi doyuracak ya da yirmi kişiye silah ve teçhizat kazandıracak. yirmi mi dedim? otuz bin kişiyeydi değil mi? Hazreti Osman Efendimizin öylece rızık vermişse onlar da onunla kulluk yapacaklardır. Buna göre Allah herkese kulluğa yeterince rızık verir. Bunu böyle biliyoruz. Sabır da öyle. Yani hiçbir Müslüman Allah bana az sabır vermiş, sabrımı çoğalt ya Rabbi demeye hakkı yoktur. Ne kadar musibet, ne kadar soru, ne kadar sorun gönderilmişse kişinin başına elbette ona yetecek miktarda sabır da verilecektir, verilmiştir. Kişi ne kadar yardıma muhtaçsa o kadar yardım edilir. Kişi ne kadar rızka muhtaçsa o kadar rızık verilir ve kişi ne kadar musibete düçar edilmişse işte o kadar da sabırla desteklenir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.